Ah ah ah, hoş geldin canım benim.
Merhaba. Mua.
Ne haber?
İyiyim, sen nasılsın Beyazcığım?
İyiyim, çok özlemişim.
Ben de çok özledim vallahi, selam.
Gel, gel. Ama benim yani öyle böyle bir özlemek değil. Bakışını, halini, tavrını, iç çekişini, o kokunu.
Ah hayatım, gel gel. Ne haber? Nasılsın, iyi misin?
İyilik, iyilik vallahi.
Ne yapıyoruz programda? Çağırdın beni programla ilgili konuşalım diye.
Program. Ha, bizim programı diyorsun.
Ha?
Onu hallederiz ya, program işini hallederiz. Ne diyeceğim <laughs> sana? Midem çok kötü benim ya.
Aa.
Böyle bir acayip fena oldum yani.
Aa ne oldu ya? Aa, sabahtan beri mi böylesi, yeni mi oldu?
Yok yok, böyle <laughs> sen geldikten sonra oldu yani. Böyle bir acayip bir ağrısızı, böyle midemde sanki inanılmaz yani kelebekler uçuşuyor gibi.
Ay Allah Allah ya, tansiyonu falan mı düştü? Bir tuzlu ayran falan içmek ister misin?
<laughs> Çıkınca olmuyor muydu o tansiyon? Çıkınca olmuyor muydu?
Allah Allah.
Açık konuşacağım seninle.
Hı.
Bizim bir arkadaş senden çok hoşlanıyor.
Ay yemin et.
Yemin ediyorum vallahi.
Kim?
Acayip karizmatik bir adam bir kere. Çok hoş. Tam bir erkek, tam bir şovmen. Anasının kuzusu. R'leri söyleyemiyor.
Ay Beyaz, öldüreceksin sen beni. Kubat mı kim?
Arkadaş deyince Kubat mı geliyor senin aklına? Ha? Hem Kubat R'leri söyleyebiliyor hem de evli. Ya sen ne imadan anlamayan bir kadınsın Bengü ya.
Aa.
İma ettik olmadı. Açık açık yürüdüm sana, sarktım o da olmadı. Benim ben. Evlen benimle. Kadınım ol. Kısrağım ol.
<laughs> Beyaz sen şaka yapıyorsun herhalde. Ay Beyaz, sen bana nasıl bakıyorsun öyle ya?
Aşkla, şehvetle, tutkuyla.
Aa.
Ya artık ben evlenmek istiyorum tatlım ya. Vallahi bizim camiada benim kriterlerime uygun bir tek bekar sen kaldın. Herkes evli ya. Ya düşünsene, böyle eve geliyorum kapıyı sen açıyorsun. Omuzumda falan uyuyorsun. Ya çok şeker değil mi? Çok tatlı.
Ay Beyaz, bunca senelik hukukumuza istinaden gerçekten şu an söylediklerine inanamıyorum.
Senin o hukuk diyen, istinaden diyen dillerini yerim.
Ay. Ay.
Nasıl ağzına yakışıyor onlar senin öyle.
Ay.
Tamam bir dakika şimdi, tamam bir dakika şimdi. Sen şimdi her şeyi yanlış anladın. Ben şimdi tahmin ediyorum. Sen şimdi kafandakileri ben biliyorum. Sen şimdi diyorsun ki bu bekarlıktan bıktı. Artık evlenmek istiyor. Burasına geldi. Camiada hangi ünlü varsa kim denk gelirse ona yazıyor diye düşünüyorsun değil mi?
Ay evet, aynen öyle düşünüyorum.
Aynen öyle çünkü. Aynen doğru düşünüyorsun. Ama ilk sana yazdım. İlk sana evlilik teklif ettim. Bunun da bir anlamı olması lazım değil mi tatlım?
Ay bana tatlım deme.
Ne diyeyim? Ne diyeyim sana? Aşkı tom mu diyeyim? Ne istiyorsan onu söyleyeyim ben sana.
Ay.
Cansın sen, can, can.
Ay yeter artık Beyaz, ben gidiyorum gerçekten.
İyi tamam. İyi tamam git ya. Israr etmenin bir anlamı yok. Yani son bir şey isteyebilir miyim? Bir kere öpebilir miyim?
Ay tamam hadi öp öp.
Vazgeçtim. Gördüğün gibi öpmedim. Aslında öpme şansım vardı ama ona rağmen öpmedim. Neden? Çünkü ben seni ciddi düşünüyorum. Yani ben açıkçası seni öpüp bırakmak istemiyorum. Ne kadar ulvi düşündüğümü anlıyorsun değil mi seninle ilgili?
Ay manyak herif, ben gidiyorum ya.
Yalvarırım gitme.
Ay yine ne oldu?
Annem gelecek.
Ay annen niye geliyor Beyaz?
Dişlerine bakacak.
Ne?
Ya tamam vücut mücüt güzellik her şey tamam da annem için dişler çok önemli.
Ay sen kafayı yemişsin, bırak beni.
Ya hiç mi olurumuz yok ya?
Ay yok Beyaz, ne alaka, sen unut beni ya.
Kalbim seni unutacak kadar şerefsizse ellerim onu oradan söküp alacak kadar asildir.
Ya senin Allah cezanı versin ya. Allah kahretmesin ya.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Rihanna'nın bile dövüldüğü, Adriana Lima'nın aldatıldığı şu dünyada Bengü'yü harcamazlar mı? Evlen benimle. Korurum seni. Aa, bana ne ya? Zinetçim ne haber? <laughs> Evdeyim. Ha, gel program konuşalım biraz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.